Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer Rıdvan.
Ben de Süleyman Zahit olacak.
Arkadaşlar gördüğünüz bugün arabanın içinde bir başlangıç yaptık. Neden araba içinde bir başlangıç yaptık kardeşim?
Çok acil bir ihbar geldi.
Çok acil bir ihbar geldi. WhatsApp ihbar attığımıza bir köprü altında bin dokuz yüz doksan dokuz model Fiesta varmış, satılıkmış. Bunu da bizim abimiz satıyormuş, doğru musun bak kardeşim?
Evet, lastikçi bir abimiz.
Lastikçi bizim Samet abi var, lastik yaptığımız arabanın. Kardeşim gelin dedi, size nasip olsun dedi. Size vereyim dedi. Ondan dolayı videonun başlangıcını çekecek vakit bulamadan yapıştırdık gidiyoruz, doğru mu kardeşim?
Evet.
Nereye gidiyoruz kardeşim şu anda?
Şu anda Sincan e, Tandoğan Mahallesi'ne.
Tandoğan Mahallesi, Sincan Sanayi'nin dibi. Oraya da yeni dükkan açmış kendisi. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ee, şimdi arkadaşlar onun yanına doğru gidiyoruz. Köprü altından bin dokuz yüz doksan dokuz modeli Fiesta alacağız, doğru mu kardeşim?
Evet.
Bu arabadan sadece ekmek yiyebilir miyiz kardeşim? Yani ne kadar ucuz alırsak o kadar iyi.
Nasip derse yeriz.
Ne kadar alacağımızı bilmiyoruz. Şu anda yolda arkadaşlar gidiyoruz. Videomuzu beğenmeyi arkadaşlar lütfen unutmayın. Sonra başka ne yapsak kardeşim?
Bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, bir de kanalımıza abone olursanız çok güzel olur diyoruz. Bakın şu anda çekicimizdeyiz şu anda. Allah'ın izniyle pazarlığımızı yapacağız. Çekicimizi yıkıp gideceğiz. Ticarette de zaten böyle olur. Hızlı ticaret severim, doğru mu kardeşim?
Doğru.
Hadi gidelim o zaman kardeşim. Arkadaşlar arabanın başına geldik. Arabanın sahibi de bir iki dakika oradan dedi. Şimdi gördüğünüz gibi aracımız burada. Köprünün altından gördüğümüz gibi. Köprünün altında olduğu niye olduğunu anlamadım. Köprü altından araba işte bakalım arkadaşlar şu anda. Aracımız Fiesta da. Buralarda macun işi falan var ya, boyası kötü. İçi nasıl kardeşim? Baksana içine. İçi falan idare eder şekilde. Kapılar açık mı sonra? Ha, burası açık. Evet. İçinden gördüğünüz böyle arkadaşlar.
Diğer kapılar çeviriyor.
Gördüğünüz arabanın lastikleri herhalde yeni takmışlar. Araba yatmış bir araba dedi de yani sanırım lastiği yeni takmışlar. Ha, Samet abi de gelmiş. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin. Hoş geldin Süleyman abi.
Samet abi bu araba neyin nesi? Ne alaka burada? Köprünün altına getirmişsin bu arabayı.
Bu müşteriden satamamış müşteri.
Ha.
Ondan ondan aldık.
Ha.
Biz de değerlendiririz dedik Ömer kardeşimize satalım.
E buraya niye getirdin bu arabayı?
Yeni iş yeri açtık ya. Orada.
Ha doğru, lastik açacak buraya mı açtın?
Evet.
Hayırlı olsun abi.
Sağ ol kardeşim. Allah razı olsun.
Arkadaşlar lastik işi olursa da Samet abi gelir. Samet abi lastik çok ucuz yapar. Bizim lastik ev yapar, doğru mu?
Tabii. Her zaman bekleriz.
Başka videolarda var mıydı?
Efendim?
Kaç tane videoda vardı değil mi Samet abi daha?
Var tabii.
Sen videomuz var seninle beraber.
Tabii ki var.
Tamam var var. Samet abi bura nere abi şimdi?
Bura man, mandalinin oradaki göbekte Sincan sanayiye giden köprü.
Aynen Sincan Sanayi gelmeden önce Ankara Sincan Sanayi var ya. Malatya, şey, Malatya Mahallesi mi bura? Ne mahallesi?
Yok, Tandoğan Mahallesi.
Tandoğan Mahallesi. Şu mandalinin oraya sandalye sanayiye giden köprüye girmeyeceksin arkadaşlar.
Sanayiye giden köprü.
Yandan buraya geleceksin, doğru mu abi?
Evet.
Lastik şöyle Samet abiye gelin. Hayırlı olsun abi dükkanın.
Bekleriz.
Allah maşallah.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Şimdi gelelim arabaya. Fiesta bu. Müşteri de geldi. Hiç çalıştırdın mı abi arabayı?
Yok.
Daha hiç çalıştırmadın mı?
Daha hiç çalıştırmadım. Aldık öyle.
Boyası kötü ama ya. Motor falan bir sorun var mı motorda falan?
Tabii
Üstünde mi motor?
çok sorun yok diye biliyorum da daha hiç denemedik yani. Sen iyi anladığın için sen bakarsın.
Dur bakalım bir.
İçeriden açması lazım değil mi?
Ford Zetec motoru diyor. Küçük eşli Zetec motorlardan herhalde. Biraz bir yıkanması falan lazım değil mi abi?
Evet. O bence sen halledersin.
Çalışır mı abi sence? Halleder miyiz?
Sen halledersin Ömer kardeşim.
Motor döndüremedik ama elimizde. Belki döner ya, çalıştırırız. Şöyle bakalım. Arabada bu.
Biraz da kaporta masrafı var. Onlar da
Boya masrafı var, kaporta masrafı. Evet.
evet komple bir boyanması lazım.
Samet abi ne diyorsun bu arabaya abi fiyat?
Bu fiyat yüz on diyoruz.
Abi yüz on çok ya. yüz ona mümkün değil bu araba.
Araba doksan dokuz model abi, Fiesta.
doksan piyasa da. Şimdi ben bunu boyatmaya götürüp kendim boyayacağım abi da. Boyacı verse kırk bin lira para alır abi. Muayene var mı? Muayene yok herhalde.
Yok.
Muayene yok. Çekme belgeli.
Evet.
Lastik sen mi taktın?
Evet. Lastikleri taktım.
Vallahi on dört lastik.
Lastikleri de on bir, evet. Orijinal jantı Fiesta'nın.
Orijinal yatın. F S orijinal.
Fiesta'nın orijinal jantı.
Onda da mı taktın?
Yok, o üstünde var.
Üstünde mi var?
Evet.
Abi bu para bize çok geç Samet abi. Abi senin ticarete bak, sen bizim abisin de.
Tabii sana, sana yüz lira olur.
Abi bir laf vardı biliyor musun?
Sana.
Bunu genellikle Kayseriler söylemiş. Kızacağım ama. Derler ki ne biliyorsan yarısını ver derler.
<laughs> Doğru.
elli lira ver la Samet abi.
elli liraya bulan vermez ki bunu.
Doğru.
Çalan da vermez.
Tamam motor da ka kapalı kutu yani. Motorda kapalı kutu.
Tabii.
Motorda şanzımanı ne çıkacağı belli değil yani. Şimdi.
Ya çok masraf olmaz. Yeni araba yine iyi yani, modeli iyi.
Modeli iyi, yeni araba da. Samet abi sana elli beş lira tut abi elimi. elli beş lira hayırlı olsun abi.
Kurtarmaz. Gerçekten kurtarmaz.
Abi ne kurtarmayacağız sanki. Sen bunu bedava almışsındır.
Kurtarmaz hadi. <laughs> Bedavaya. Bedavaya kim kime veriyor?
Doğru. Doğru.
Ya biz şimdi müşteri gerçek satamamış. Sen satarsın dedi. Ben de dedim Ömer kardeşim var. Ona o, ondan dolayı dedim kesin alır.
Ha, sen de bize verecek misin şimdi? Ha.
Bunu.
Alırız abi. Ha, kapıları aç o zaman.
On,
Abi sen dediğim gibi elli beş lira hayırlı olsun.
yok elli beş olmaz daha. yüz lira da almayayım, doksan olsun.
yüz on almadım doksan dokuz bin doksan olsun.
doksan. Şey on lira on lira daha almayayım, doksan olsun.
Yok abi doksan falan çıkmaz bu araba.
yüzden.
Samet abi öyle yukarıdan topuklama abi.
Şuna. Ya arabanın içine baksana, içi fena değil. Göğüsü güzel.
altmış lira versene Samet abi. altmış lira ver abi.
altmış da kurtarmaz. Gerçekten kurtarmaz.
Kurtar Samet abi altmış lira ver.
İçine baksana şu.
Airbag'li direksiyon. Ya onlar zaten özelliği bu araba yani mecbur olacak.
Aynen. Yani iyi araba ya.
altmış lira ver abi.
Kurtarmaz kardeşim.
Kaç vereceksin?
Aha on lira da almayayım, seksen.
Yok seksen falan değil. Sana yetmiş lira hayırlı olsun abi.
seksen.
yetmiş lira hayırlı olsun.
yetmiş lira kurtarmaz.
Samet abi yetmiş lira hayırlı olsun.
Kurtarmaz.
Söme gel şu arayı bul. Söme gel bir arayı bul ya. Ne geziyorsun araba bakıp durma ya. Boş ver. Araba artık bir çuval cıvata abi.
Aynen.
Motoru bozu çıkar sağlam çıkar. Abi yetmiş lira hayırlı olsun bak.
Bak,
Çekici çek kardeşim, çekiciyle geldi bana.
jantlar eder on beş lira ya. Orijinal Fiesta jantı.
Ya Cant'ın ne yapacağız biz arabayı komple satacağız.
<laughs>
yetmiş lira dedim, Samet abi seksen lira diyor.
seksen diyor.
Ortası yetmiş bir.
yetmiş beş.
<laughs> yetmiş bir.
Tamam yetmiş beş olsun hadi ortası hadi.
Tamam yetmiş beş hayırlı olsun abi.
Hadi hayırlı olsun.
Satış senin adına mı abi?
Aynen benim.
Tamam notere geçeceğiz o zaman.
Tamam.
Hayırlı olsun inşallah. Lastik veren yaptım biz bunu yükle gidiyoruz o zaman Samet abi.
Tabii tabii yükleriz.
Tamam abi. O zaman bir notere geçelim abi değil mi?
Hayırlı olsun. Tabii aynen.
Satışımızı yapalım arabamızı yükleyelim Allah'ın izniyle.
Tamam hayırlı olsun.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi arabamızı yetmiş beş liraya aldık. Hayırlı olsun. Tekrardan hayırlı olsun abi.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun kardeşim. Güle güle kullan.
Hayırlı olsun. Hadi notere gidelim abi o zaman.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar noter işimizi hallettik geldik. Şimdi Geçsin de. Şurada hızlı geldi. Ne yapıyoruz kardeşim? Arabayı çekip çekip götürelim. Samet abi gidiyoruz abi arabayı götürüyoruz.
Tamam ya ben.
Notesini bitirdik. Evet. Çekecek geri mi yanaşıp şuraya?
Aynen reis.
Tamam.
Gel gel daha gel.
Böyle.
İyi iyi ya da.
İyi iyi. Samet abi gittiğine üzüldün mü araba abi? Üzülmedin mi?
Biraz oğlum bu yok bunu niye köprünün altına koyuyor? Bu arada Allah güzel oldu ya.
Ha.
Biz arayacaktık diye. Ben de dedim arabayı bizim arkadaşım da.
Valla. Bomba arabası zaten.
Eee köprünün altına
Abi sen de köprü altına koyma şu arabayı. Öyle sen köprü altı ayrı bir şey olur mu? Kim o bırak, kim açtırır? Sen açarsın. Samet abi biraz uğraştır.
Yabancı
Kim açar? Açamaz mısın?
biraz sola çevir.
Çevrilmiyor değil mi? Gitti mi direksiyon?
Ha.
Samet abi anahtar da nasıl araba satıyoruz? Nasıl açtınız Samet abi?
Ne?
O ayak iyi mi? İstersen onu biraz bu tarafa vur abi. Dur böyle olmaz. Anahtar nerede Samet abi araba?
Ne?
Anahtar nerede? Anahtar nerede? O da mı yok?
Ben o, o başka bir anahtarla
İyi mi Samet abi gidecek mi oraya? Frene bas.
Frene bak.
Arkadaşlar yüklemesi demek zor oluyor mu? Abi anahtar olmadan niye başlasın Samet abi? Sen Ama biz bundan ne ekmek yeriz değil mi Samet abi?
Bakalım. Yani sonuç.
Araba temiz.
O kaportasına sen biraz uğraş. Motor da çalışıyorsa bu güzel.
Şans. Nasip. Nasip diye bir şey yok Samet abi.
Başka bir şey yok.
Zarar etmez ama. Etmez ama nasıl etmez?
Abla ne yapıyorsun? Sen de. Frene bas. Frene bas.
Frene bas.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hadi gelin bakalım. Hadi. Hah. Hadi gidelim abi. Tamam abi. Arkadaşlar gördüğünüz şu an şu anda arabamızı yıkadık. Doğru mu kardeşim?
Evet.
Nereye gidiyoruz kardeşim?
Oto yıkamaya gidiyoruz.
Arkadaşlar oto yıkamaya gidiyoruz. Ne yapacağız kardeşim?
Kendimiz yıkayacağız arabayı da benzinlikteki.
Benzin yıkayacağız. Sonra ne yapacağız onu yıkadıktan sonra araba kardeşim?
Bir çalıştırmayı deneyeceğiz.
Çalışır mı sence?
Nasıl?
Motor içinde yıkak mı kardeşim? Çok tozlu ya.
Bence bu elektronik araba yıkaması da olabilir.
Tamam yıkamayız o zaman. Mazotla yıkarız değil mi kardeşim?
Evet.
Bir gidelim bakalım şey yapalım. Ona göre şey yapalım. Bir motor çalışacak bilmiyoruz da. Güzelce bir süpürge şey yapalım değil mi? Böyle bir fırça tutalım. Köpük tutalım güzelce olsun doğru mu kardeşim? Olsun. O zaman arkadaşlar yolcuya gidiyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımızı şu anda yıkamaya getirdik. Şöyle çok toz var. Burada gözükmüyor gerçi de. Ana bak buralarda yani ne bileyim farklı bir araba. Kardeşim bu nasıl geçecek kardeşim sence?
Okey okey.
<laughs> Gördün mü arkadaşlar? Evet kardeşim bu nasıl geçecek kardeşim? Ahmet kendini göstermek istemiyordu kardeşim. Evet. Şu anda görüyorsunuz arkadaşlar. Ne yapıyorsun ben kardeşim buna?
Yıkayacağız.
Ama fırçalayacak değil mi ki?
Okidoki dostlar.
Okidoki dostlar, okidoki dostlar. Gördüğünüz gibi yıkayacağız bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz şu anda ne yapıyorsun ben kardeşim?
Asperox sıkıyoruz.
Aspiro sıkıyoruz. Fırça var değil mi kardeşim?
Yanında vardır herhalde.
Hemen bir fırça bul Ahmet kardeşim sana bana. Şimdi kurumadan fırçalamamız lazım. Doğru mu kardeşim? Bakacağız oluyor mu olmuyor mu? Aziz Allah. Akşam ezanı okundu bu arada. Ben yok pisliği akıtı. Sen akıtır mısın bak?
Aktı. Camlara da sıkalım.
Çok pis çünkü araba. Tozlu normal şekilde yok. Fırçayla bir deneyelim bakalım. Sonra da burası tutarsa devam bir kurmalı yaparız. Evet pisliği akıtacak gibi duruyor. Seni pisliğe akıtır mı Ahmet kardeşim bu Astra?
Aktır herhalde.
Bagajı full yap böyle çok yap bagajı. Değil mi? Tabii kurunca belli olur o da.
Aspirasyon üstüne köpük sıkıyor şu anda. Doğru mu Ahmet kardeşim? Köpükle lekeleri alır. Ondan fırçalamaya gerek var mı kardeşim? Yok değil mi gerek? Fırçalamaya gerek var mı kardeşim? He Ahmet kardeşim?
Fırçalar fark etmez gibi.
Bence gerek yok. Akıtı zaten. Tabii yine deneyebiliriz. Fırça da aralara girer. İşte köpük aralara girer girer. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arabamızı yıkadık. Yani cam gibi oldu gibi değil mi Süleyman kardeşim?
Evet.
Ufak tefek boya atıkları olsa da Süleyman kardeşim de burada. Araba düzgün oldu yani. O zaman arkadaşlar ne yapalım? Eve doğru yol alalım mı kardeşim? Hadi gidelim kardeşim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımız şu anda Opet'e geldik. Gaz alıyoruz. Çünkü arabamızı çalıştırmayacağız. Yıkadık. Harbiden yıkamanın etkisi oldu yani. Baksana elimize değdiği zaman artık öyle şey kalmıyor. Tozunu attık yani. Güneş yanıklı bir araba oldu. Ufak tefek tabi var. Şimdi gördüğünüz arkadaşlar bunu alıyoruz, götür bakalım Allah'ın izniyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımızı şu anda getirdik evimizin önüne. Burada aracımızı çalıştıracağız. Görüyorsunuz. Yıkadıktan sonra aracımız bir tertemiz oldu. Bir de bu tarafına bakalım. Bu tarafta iyi olmuş mu? Oo, bu tarafta iyi olmuş. Şu şey gitmiş yani. Tozu gitmiş ama. Aa bak yine var da. O kadar yok. Tozu da inşallah zamanla götüreceğiz. Yıkaya yıkaya. Ya da sulu zımpara veyahut da komple boya da yapabiliriz bu araca. Şurada gördüğünüz arkadaşlar aracımız burada. Bir motorun kaputunu açalım, çalıştıralım lazım aracımızı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kontağımızı açtık bak. Kornasını da yaptık. Şu anda far da açacağım bak görüyorsunuz. Farlar da açık. Sinyal de veriyor. Uzunlar yanıyor, kısalar yanıyor. Silecekler. Onlara kadar çalışıyor bakıyorsunuz. Ama marşa basamadık. Herhalde marşa basın kablosu falan çıkmış. Sonra kardeşim şu anda onu kontrol ediyor. Eğer onu yaparsa çalıştıracağız. Çalıştıramazsak tarih olsun diyeceğiz. Ama şu anda gördüğünüz arkadaşlar aracımız burada. Yıkanmış tertemiz bir şekilde vaziyette şu an airbag bile sıfırda duruyor bakalım. Marşa basmaya diyeceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, şu anda aracımızın motor çalıştırma dedik. Kontağı açtık. Fakat ne yapmak aracımız? Marş basma değil mi?
Marş basmıyor.
Tabii biz eski Tofaşlardan olduğumuz için Tofaşlar ne anlar? Fiesta'dan. Tabii böyle bir şey yok ama maalesef ki böyle bir şey de var. Çünkü çalıştıramadık araba kardeşim. Neden?
Evet.
Neden marşa basamadık? Marşın soketine kadar bulamadık. Yani ta şuralara kadar elimizi soktuk. Şöyle elimizi yağ içinde görüyorsunuz. Marş soketi yok. İçeriden de marş basmıyor. Sanırım immobilizer var. Immobilizer'ı nasıl iptal edeceğimizi bilmiyoruz. Kablo, kabloları birbirine değdirdik. Yine iptal olmadı immobilizer'la. Ne yapacağız şimdi kardeşim o zaman?
Ne yapacağız? Bugünlük böyle olsun.
Aynen arkadaşlar bu yük biliyorsunuz diyoruz. Videomuzu bitiriyoruz. Yıkadık, satın aldık. Köprü altından arabamızı. Yani çalıştırıp boyasak ayrı bir video gelebilir tabii. Restorasyon. Ama yapabileceğimizi bilmiyoruz. Onun arkadaşlar ne yapıyorsun kardeşim? Video son geçiyor muyuz? Hadi geçelim kardeşim.
Geçiyoruz.
İşte gördüğünüz gibi arabamızın içinde başlangıç yapmıştık. Şimdi arabanın içinde tekrardan video bitiriyoruz. Süleyman kardeşim ne yapıyoruz kardeşim?
Videoyu bitiriyoruz.
Sen ne diyorsun kardeşim peki?
Görüşürüz arkadaşlar.
Süleyman görüşürüz diyor. Arkadaşlar ben diyorum ki videomuzu lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın diyoruz. Kendinize iyi bakın. Sakın Allah'a emanet olun diyoruz. Ve gördüğünüz gibi Fiesta'mızı aldık, yıkadık. Allah'ın izniyle de hayallerimize kavuştuk diyoruz. İnşallah bunu satacağız güzel paralar. Doğru mu kardeşim? Allah'ın diyoruz.
İnşallah.
Ve arkadaşlar videomuz da bitiyor. Özellikle ne yapıyorsun kardeşim?
Videoyu burada bitiriyoruz.